Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir CarX Highway Racing bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. CarX Highway Racing'i kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki CarX Highway Racing bölümünde sevgili arkadaşlar sivil polis olan e, David ile mücadele etmiştik. Kendisini alt etmiştik. Her ne kadar ne yapıyorsun, işimi mahvedeceksin falan, işte davamı bozuyorsun bilmem ne falan demesine rağmen e, biz onu pek umursamadık ve David'e başarılı bir şekilde alt etmiştik. Sırada bu e, şehrin en büyük mafyalarından olan e, Winston'ı alt etmek var. Çünkü Finn'in te- tehlikeli bir borcu var. Çok ciddi bir borcu var. Bunu bir şekilde kapatmamız ya da en azından borcu süresini falan uzatmamız gerekiyor. Amacımız bu. CarX Highway Racing serisi izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada oyunda yeniyseniz ya da oyunda böyle çok iyi arabalarınız falan yoksa kendimkileri göstereyim mesela. Mesela Strifer X, Vanguard F, hani sınıf altında düzgün bir arabanız yoksa e, muhakkak ama muhakkak bu rüya avcısı etkinliğini yapın arkadaşlar. Çünkü oyunun en iyi ikinci, hatta oyunun eski en iyi arabasının etkinliği var şu anda. Eğer etkinliği başarılı bir şekilde tamamlarsanız e, araba artı yaptığınız tüm geliştirmeler, yani oyunu yeterince oynarsanız arabayı maksimum bir şekilde envanterinize katabilirsiniz. Ya da Caddeler Kralı falan var sonra. Ben de Vanguard F aslında maksimum bir şekilde var ama bakalım nasıl olacak. Bu olayı da size göstermek için bir haberdar etmek istedim. Şuradan sandıklarımızı açalım. Ondan sonra yavaştan oynanışa geçeceğiz. Güzel. Raket yedi C'den de çizim aldık. Amaç maksat araba açmak. O iki yüz elli K'da para. Ben ufaktan videoyu bir durduracağım. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wi-Fi'yi kapattım da çünkü gereksiz reklam falan girebiliyor. Reklamla girmesini istemediğimden dolayı dedim video kaydını falan durdurayım. Önce ufak tefek bazı yarışlardan başlayacağız. Biliyorsunuz ki önce ufak tefek yarışlar, ondan sonra hikayeden devam ediyoruz. Çünkü videoyu aşırı bir şekilde kısa tutmak istemiyorum. Tam videoyu çok uzatmak da istemiyorum ama böyle aşırı derecede kısa olursa da anlamı yok. Hani hep sohbet muhabbet falan olsun, neler oluyor neler olacak falan, bunlar hakkında da ufak tefek bilgiler de vermek istediğimden dolayı. Ee, öncelikle kanalımıza yeni bir seri gelecek. Yakın bir zamanda başlayacağım. En fazla birkaç gün içerisinde.
En, en geç bir hafta sonra falan, en geç ama o da e, yeni bir oyun serisiyle karşınızda olacağım. Birçoğunuzun gayet bildiği, yani bazılarınızın bileceği, zamanda oynadığı, ne kadar oynadığı bilmiyorum ama çünkü oyunu o kadar fazla bilmiyorum. Oyunu yeni yeni oynamaya başladım. Ve hoşuma gitti ve serisini yapabileceğimi düşündüm. Hem de oyun tamamen Türkçe falan böyle. Tatlı bir oyun gayet. Oyunu gördüğünüzde vay anasını abi sen bu seriyi mi oynayacaksın, bu oyuna mı başlayacaksın falan diye böyle güzel bir haber olacak diye düşünüyorum size. Ama şu anda dediğim gibi söylemiyorum oyunu. Sürpriz olmasını istiyorum çünkü. Belki de bilmiyorum fazla izlenir, tutar falan hiç de belli olmaz. Yani bir hikaye oyunu. Yani bunun bilgisini vermem yeterli olduğunu düşünüyorum. Neyse koşu yapalım. Şöyle sınıf üçün en iyi arabasını alarak. Ee, aynı zamanda tabii ana hikayeden de kaldığımız yerden devam ediyor olacağız bu şekilde. Hadi bakalım. Ha, knockout mı oynuyoruz şu anda? Pek de dikkat etmedim ama hiç okumadan girdim ya. Bari bir baksaydım, etseydim. Bu arada arabayı da siyah boyadım. Sizce nasıl olmuş yani? Arabanın orijinal rengi mavi eyvallah falan ama yani ne bileyim. Siyah bence çok daha fazla yakıştı bu arabaya. Arabayı daha çok açtı. Daha tatlı duruyor şu anda diye düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız tatlı olur. Puh, ben oradan geçebilirim diye düşünüyorum. Neyse çok da önemli değil malum çünkü sınıf üçü en iyi arabası olduğu için şu anda kaybetme şansım yok. Sıfır yani. İşte aşırı kolay, çok kolay diye yazıyordu yani. Yani çok kolayın da üstü bir şey olsaydı herhalde yine bir imkansız yazardı a- herhalde. Ama böyle yemyeşil bir şekilde. Kaybetme şansı yok anlamında. Neyse başarılı bir şekilde bu yarışı kazandık zaten. En ufak bir zorluk bile yok. Aha. Finn için yarışan sen misin? Onun hayatının yarınki yarışa bağlı olacağını biliyor musun? Yarışı kazanıp paranı geri vereceğiz. Finalde bütün avarelerle yarışacağımı bilseydim turnuvayı iptal ederdim. Tamam, buna önce bir son verelim. Oo. Finn o havalı Finn için fedakarlık konuşmamızı yaptık. Winston de o havalı konuşmasını yaptı. Şimdi burada ne diyor? David'in soruşturmasını mahvettiğin halde Winston turnuvasını kazanmaya asla bu kadar yakın olmadın. Eğer finallerde yarışacak olsanız Winston ile şahsen tanışabileceksin. Arkadaşlar sana pratik yapmanı teklif ediyor. Evet. Yaptık ve kazandık. Yakında Winston'a karşı bir koşum var. Winston yerel düşük sınıf bir araba kullandığı halde bile iyi hazırlanmalısın. Hiç gerek yok. <laughs> İyi hazırlanmam gerekiyorsa zaten iki milyon param var. Ben bunda borcu ödeyebilirim diye düşünüyorum ama öyle bir özellik yok ama işte. İlla illa ki o borç bir şekilde başka bir şekilde ödenecek. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Adam jiple oynuyor.
Ve şu anda çok rahat bir şekilde farkı da arttırıyorum. Ne oldu lan Winston? Her ne kadar böyle düşük bir arabayla oynuyor olsan da pratik yapmam falan önerilmiş. Ee, yani bu kadar kolay olması da beklemiyordum kanka hani. Ne bileyim. Fazla basit. Bu daha basit olmasaydı keşke. Çok kolay olunca da canım sıkılıyor abi. Ama yani şimdi o, o kadar da zaman ayırdık. O kadar oyunun en iyi arabalarını falan aldık. Yani mevcut kategoride en iyi arabaları falan aldım, o kadar uğraştım. Hani bir zahmet ekmeğini yiyeyim. Oha, bir kilometreden fazla fark attım. Tatlı. Güzel. Güzel de bir para kazandık. Kazanmaya da devam edeceğiz. Bu nasıl oldu? Bu daha ilk koşudur. İleri. Finalde bütün avarelerle yarışacağım bir seri turnuvayı iptal eder. Tamam hadi. Ee, aynı şeyleri söyleme. Bu Winston'a karşı yaptığın ikinci koşuda maksimum hızını herkese göstersene. Olur. <laughs> Neden olmasın? Seve seve. Artistik yapacağım şimdi. Bayağı artistik yapacağım şimdi. Yani adam gitmiş bakkala, bakkalda kullandığı jipi, bakkala giderken kullandığı jipi bana karşı kullanıyor ya. Allah aşkına bakkal için kullandığı jipi bana karşı kullanma. Ezerim seni. Seni sert üzerim kanka. Bakar mısın şuna abi? O kadar hızlı fark atıyorum ki. Diğer yarışlardan bence daha kolaydı bu. Net yani, çünkü daha kolay fark atıyorum şu anda. Baya baya hem de. Oraya çarpmayı da iyiydi ama. Neyse, sıkıntı yok. Zaten yüzde yüz kazanacağım için amacım daha da fazla fark atmak. Fantezi. Abi bakar mısın şu, o kadar hızlı fark atıyorum ki. Düşünün yani, adam aslında o kadar ezik. Ve benim arabam o kadar iyi. Yine bir kilometre fark attık. Tatlı. Gayet tatlı. Baya baya tatlı. Bu arada e, bu videodan sonraki gün Shadow Fight iki Special Edition'ın yeni bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Onu da bilgisini vereyim. kırk K kazandık. Güzel. Nasıl? Bu mümkün olamaz. Ne türden bir araba sürdüğünü bilseydim bu çöle daha güçlü bir arabayla gelirdim. Bunu tekrar yap. Peki. Bu Mister'a karşı yaptığın üçüncü koşundur. Turnuvayı kazanmana bir adım kaldı. Allah aşkına normalde gümüş sandık veriyorken bu tatlı sandık ne? Neyse hadi bakalım. Winston kuduruyor arkadaşlar. Biraz fazla kolay oldu tabi. Baya baya kolay oldu tabi. Ben şöyle basıyorum gaz o zaman. Allah aşkına abi ya. Bakkala giderken ki kullandığı arabayı bana karşı kullanıyor ya.
Hani seyahat ederken kullandığı araçları bana karşı kullanıyor. Yarış yarış yaptığını unutuyor bazı yarışçılar ya. Özellikle bazı kişiler nasıl yarışması gerektiğini gerçekten bilmiyor. Onlara bunu öğretmemiz lazım. Yoksa daha çok ezilecekler ve ben parayı daha çok kıracağım. Tabii şu anda ben çok uzun bir süre parayı kırıyor olacağım ama bakalım. Hayırlısı olsun abi. Yani yavaş yavaş oyun böyle belli bir zorluğa falan geliyor aslında ama biz şu anda oyunun kategorinin, mevcut kategorinin en iyi arabalarını kullandığımız için bunları hani sizlere gösteremiyorum bile. Oyunun zorluğunun arttığını falan gösteremiyorum bile. O kadar rahatsız yani. Neyse bu sefer bir kilometre fark atamadık, öyle düşünün. sekiz yüz elli metre attık. <laughs> Ama kazandım mı kazandım. Güzel. Hadi, hadi bakalım. Muhtemelen seninle Finn yeryüzündeki en başarılı aptallarsınız. Defolun buradan. Sizi bir daha görmek istemiyorum. Peki, gidiyoruz. Acele etmeyin arkadaşlar. Finn için tutuklama emrim var. Kelepçeleyin onu. Lan ne oluyor? Kendim bilmiyorum. Belki David sor- soruşturmasını bozduğumuz için bize kırılmış. Neyse, yardıma gelmen için teşekkür ederim. Hey, söz veriyorum ki bunu hallettikten sonra seni bulacağım. Her şey ya- yasa dışı görünüyor. Ona henüz yardımcı olamayız. Bazı bilgiler bulmaya çalışacağım. Tamam, sen bu işle ilgili bir şeyler bulduğun zaman bunu tekrar tartışırız. Evet, oyunun altıncı bölümünü sizlerle beraber tamamladık. Hiç de fena olmayan bir para kazandık. Video kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Şu yarışı da yapalım o zaman. Ondan sonra da videoyu yavaştan sonlandıralım. Yavaştan kapanışımızı falan da yapalım tabii. Evet, şu anda Finn tutuklandı. Ama yapacak bir şey yok yani. Yani adam tutuklanmakta haklı şu anda. Çünkü e, sivil polisin işini bozduk. Ondan dolayı yani başka bir sebep olamaz. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Bayağı merak ettim şu anda. Hikaye bayağı ilginç bir yere gidiyor hani. Adamı tam böyle borç batağından kurtarıyoruz derken aniden tutuklandı falan. Bakalım ne olacak abi. Oyunun üçüncü bölümünde ne işimiz var? Heh. Tamam, okey. Şuradan sandıklarımızı da açalım. Sonra videoyu sonlandıralım abi. elli K. Bir elli K daha. Yani isterse beş K ver, gelsin. Para paradır benim için her şekilde. Oha, dört tane ne? Şu anda iki milyon altı yüz bin paramız var. Bunda borcu ödeyebiliriz diye düşünüyorum herhalde. Neyse sevgili arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatmak, e, istiyorum. Bir de şurayı okumak istiyorum. Merak ettim çünkü. E, Sunrise Kulübü sadece bir yarışçı topluluğu değil, ayrıca bir kurallar kümesidir. Onlar bazı araba modellerine hayranlar. Bu yüzden onlarla yarışmak istiyorsan modellerden birini bulmalısın. Garajdan bir araba seçerim ya da yenisini alırım. Evet, yaparız bunu.
İşte belli arabalar var burada gördüğünüz gibi. X-Max Pickup varmış. sekiz yüz altına alınan M B bilmem ne falan varmış. Hani önüne gelen her arabayı kullanamıyoruz anlamında diyor da tamam ya. Normalde de olan bir şey. Tamam peki. Artık yavaştan videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.